Evet arkadaşlar, kazanım dört sorularıyla devam ediyoruz. Px polinomu verilmiş, sabit polinom olduğu söylenmiş bize. P kök iki kaçtır demiş. Px polinomunun sabit olduğunu biliyoruz. Bu yüzden x'li terimlerin katsayılarının sıfır olacağını söyleyebiliriz. O halde m artı üç eşittir sıfırdan m eşittir eksi üç olur. Diğer taraftan da iki n eksi bir eşittir sıfırdan iki n eşittir bir ve n eşittir bir bölü iki olacaktır. Bunları getirip yerine yazacak olursak Px polinomumuz şunlar zaten sıfırlandı. M artı n eksi beş oldu. Bu da eksi üç artı bir bölü iki eksi beş olacak. Payda eşitleyecek olursak eksi on beş bölü iki olarak Px polinomunu bulabiliriz. Bizden P kök iki istenmişti. Bu da sabit olduğu için eksi on beş bölü iki olacaktır. Cevap E seçeneğidir. Evet, hemen ikinci bir soruyla devam ediyoruz. Px polinomunun derecesi sıfır olduğuna göre Px aşağıdakilerden hangisidir? Derecesi sıfır ise kesinlikle sabit polinomdur diyebiliriz. Bu nedenle x'li terim olmaması gerekir. O halde x'li terimlerin katsayılarını sıfır yapıyoruz. A artı B eksi iki eşittir sıfır olacak ve A eksi B eşittir sıfır olacağından A eşittir B olur. Bunu getirip yandaki denklemde yerine yazarsak iki A eksi iki eşittir sıfırdan A eşittir bir olur. Buradan yine B eşittir bir olacak. Bunları getirip yerine yazarsak Px polinomumuz şu x'li terimler gitti. Eksi A çarpı B idi. Bu da eksi bir çarpı birden eksi bir olacak. Yani polinomumuz Px eşittir eksi bir olur. Cevap D seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Px polinomu sıfır polinomu olduğuna göre A çarpı B artı C çarpı D kaçtır? Sıfır polinomuysa bütün katsayılar sıfır olacak demiştik. Yani şunların her birini ayrı ayrı sıfıra eşitliyoruz. O halde A eksi bir eşittir sıfır, A artı B eşittir sıfır, A eksi B artı C eşittir sıfır ve D eşittir sıfır olacak. D'yi şuradan bulduk. A da buradan bir gelecek. A yerine bir yazarsak bir artı B eşittir sıfırdan B eşittir eksi bir olur. A ve B yerine yazarsak da bir eksi eksi bir artı C eşittir sıfır olacağından iki artı c eşittir sıfır ve c eşittir eksi iki olur. A çarpı B artı C çarpı D istenmişti. D sıfır, C eksi iki, A bir, B de eksi bir'di. Çarpıp toplayacak olursak eksi bir artı sıfırdan eksi bir olur cevabımız. Cevap B seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Px polinomu sıfır polinom olduğuna göre C kaçtır demiş. Sıfır polinomu için katsayıların sıfır olması gerekiyordu. Yani şurası sıfır, şurası sıfır ve şurası sıfır olacak. Bunları yazacak olursak A artı B eksi yedi eşittir sıfır, kök dört eksi A eşittir sıfır ve eksi A artı eksi A çarpı B artı C eşittir sıfır olacak. Buradan biz A artı B eşittir yedi diyebiliriz. Şuradan dört eksi A eşittir sıfır olacağından A eşittir dört olur. Bunu getirip yerine yazarsak dört artı B eşittir yedi olacağından B eşittir üç olur. A ve B yerine yazarsak eksi dört çarpı üç artı C eşittir sıfır olur. Bu da eksi on iki artı C eşittir sıfır olacağından C'yi on iki olarak bulmamızı sağlayacak. C on iki, A dört, B üç geldi. C'yi sormuştu bize. Cevap C seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.